Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle e, e-futbol videosu çekeceğim. Bu benim YouTube'daki ilk videom. E, e-futbol videosu çekeceğim. Sıfır hesap e, açamıyorum maalesef. Silip yeniden yüklemem lazım. Bugün daha çok e-futbol parasıyla oyuncu almaya çalışacağım. E, hani o durumdan bir, bir şey, bir şey bilmiyorum. Ee, şunu şuraya atsam tamam. Ee, başlıyorum. Daha, daha demin elime cam battı. O yüzden zor oynayabilirim. Özür dilerim. Normalde çok iyi oynayan bir insanım. Hı, evet. E, oyunun sesini kıstım. Çünkü e, ses efektleri kalacak sadece. Arkadaki şarkı yüzünden sesimi duyamayabilirsiniz dedim. Al, alacak yerleri alayım. E, maç anlatımım yok maalesef. Onu daha indirmedim ama onu da en kısa sürede indireceğim. Ee, gol oldu. Sağ şu zar zor aldım. Aa, yine bir aynen Drogba paketi açacağız. Drogba paketinden bana hiç gelmedi, bilmiyorum. Ee, şöyle aa, şeyi almadan sözleşmeye geldik. Bravo bize. Tamam. Kadromu da birazdan göstereceğim. Sözleşme, oyuncu, en sonda burada. Basıyorum. Bakayım ne neler vermiş. Drogba, hmm, Kante. Bak kaleci güzele benziyor ama benim kalecim yüz beşlik, o yüzden kaleciye ihtiyacım yok. Gelirse şu stoper gelebilir. Kante. Açıyorum. Ne oluyor? Bakalım ne gelecek. Gelmedi. Satacağım. En azından bana para kazandırmasın mı? Ha tamam. En azından bana antrenman şeyi kazandırıyor. Ee, Şu bale paketini açmak istiyorum da full param yok. Bir de şimdi çok kötü şeyler de gelebilir. Bakın mesela en düşüğü kaçlıkmış hemen görelim. Benim yetmişlik adam işime yaramaz. Bana böyle en az doksanlarda bir adam lazım. Kadroda en düşük doksan beş mi doksan yedi mi ne? Ben şu paketten açacağım bakayım ya da başka bir paket var mı? Bu paketten olabilir. Bir tane açmışım zaten buradan. Ondan sonra onlar adaylı sözleşme falan burada ne var? Burada da bir tane var. İşime yaramaz o. Şundan açmayacağım. Ben aynen bundan açacağım. Şu şeyi bekliyorum aslında. Reklamlı ödülleri açmayacağım. Hiçbir şey gelmiyor. Maç. Şimdi etkinliklerden e-futbol parası aldım. Ee, bundan önce bir kez oynadım. Bir kez mi? Bakayım. Aynen bir kez oynadım. Yenilmişim. Bak, Tottenham'ı seçtim. Tottenham'la kadrom bu şekil. Ama gerçekte kadrom daha daha fazla e, daha güçlü. Bak, normal bu oyuncular e, falan var. Birazdan göstereceğim zaten. Kalecim buydu. Birazdan göstereceğim. Neyse sürpriz olsun ya. Göreceğinizi gördünüz. O diziliş, o diziliş, o başka şey falan filan derken zaten kadro acayip değişiyor. Hadi size ka- kadromun kolektif gücünü de söyleyeyim. Ee, üç bin kaç lan? üç bin yetmişlerde galiba. Tam bilmiyorum. İlerle. üç bin yetmiş dokuzluk adama karşı oynayacağım. Net yenildim. Ama benim şöyle bir avantajım da var. Kendimden güçlü rakipleri yenebiliyorum. Ben oynamasam acaba ya bu adamın kadrosu. Aga Fernando Torres var koymuyor. Aga ben oynamasam olmaz mı? Lütfen. Kaleciler aynı. üç bin on dörtlük kadroya üç bin yetmiş dokuz fazla değil mi ya? Neyse ben üç bin kadroyla üç bin yüz elli dokuza bir sıfır yenilmiş adamım. Bence bunu yenerim. Şu an siz beklediğim için özür dilerim. Hadi ya.
Aa. Lan oynamadan kazandım ben. Size de bir oynayışımı göstermek isterdim ama nasip olmadı. Neyse, dört yıldızlı şey de aldık. Tamam, bir hem oyuncu açacağız hem de dört yıldızlı bir oyuncu alacağız. Yüksek, yüksek bir adam varsa alırız. Bir maç yapacağım ama bunu. Ve sözleşme. Hadi Leva. Lewandowski gelir mi? Ay Lewandowski diyorum lan. Lamine Yamal gelir mi? Lamine Yamal ya da Raphinha. Bastım. Hadi bakalım. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal. Lamine Yamal mı? Siz oyuncuyu görebilirsiniz ama ben gözümle kap gözümü kapatıyorum. Yok, Lamine değil. Ah be kaleci abi, benim kaleci ihtiyacım yok ya. Kaçlık? doksan ikilik. Bende bu doksan beşlik falan olur. doksan yedilik olmaz ki. Of ya, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Hem de çok. Ee, bu arada zor birazcık işte kadrom. üç bin seksen birmiş. Bu şekilde. Kim aynen en düşün doksan beşlikmiş. Yani şunu koymam lazım. doksan altılık oluyor galiba bu. Yok, doksan beşlik. Almasam da bir şey değişmiyormuş ama kalsın. Oha, bir, iki, dört tane kalecim var. Vay be. Ben yine bir maç yapacağım. Lamine Yamal gelseydi o İspanya'daki şeyiyle değiştirecek mi? İspanya'daki çok kötü. doksan dokuzluk oluyor. Onu da satmayı düşünüyorum da sağ e, aynen sağ kanatta oyuncum yok. O yüzden satmıyorum. Yok, sağ sağ açığa oyuncum yok. O yüzden. Ligde oynamayı düşünüyorum aslında. Yok. E-futbol lig. Bu ligde. Galatasaray birinci sıradayım. Yeah. Yeah. Kadıköy Boğaz. Aynen aynen. Bir dakika, şunu şuraya alıyorduk. Ben şu an gerçek kadromu hazırlamaya çalışıyorum. Orada kim vardı? Sen varsın.
Senle değiştireceğim. üç bin seksen bir şu an aynı kadro mu ya? Şu şuradaydı. Ee, şu G F olacak. Neyse ya, onlar öyle kalsın. Bakayım buradan almadığım, bak şunu alacağız. Bu arada bir sürü kiralık oyuncu aldım ama oynatmıyorum. Ben de bilmiyorum neden oldu. Ha, neden oynatmıyorum? Çünkü ben kendi kadromla burayı geliştirmeye çalışıyorum. Lan yanlış yaptım, bekle. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu ligde oynayarak. Ee, bakın Vini, Vini var, ikon adam var, ikon adam var. Ondan sonra bilmediğim adam var. Davinson Sanchez var. Bakayım on sekiz binde şeyim var bak. Puanım. Yani kiralık oyuncu alabiliyorum mesela. Aa! Yüzlük stoper var ama almayacağım. Osimhen'i alayım mı lan? Neyse. Sam Sivas'ta oynuyorum. En iyi oyuncu da oynayacağım ya. Süper. on on dört. ona on beş geçiyor. Hadi bakalım arkadaşlar. on on beş. Tamam. Sivas'ta oynayacağım. Kesinlikle kendi kadrom değil. Kiralık adam yoktur. Bu arada Dybala oynatmak çok çok çekiyor almaya gidiyor. O yüzden Dybala'yı Messi'nin ilerisine koydum. Messi de iyi vuruyor ama Dybala geçen gün bir vurdum hani orta orta saha öyle daha vardım da. Orta sahanın biraz gerisinden başladı. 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 Dybala. Tekrar Messi. Verdi topu Messi. Higgins, Messi. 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 Paslaşması Estevao. Estevao. Messi. Emre. Emre Kılınç gidiyor.
Lamine Yamal. Huh, az kalsın atıyordu. Dybala. Carlos oynadı. Drongo. Marc Bola'ya pas. Mitchell. Verdi Bola'ya. Drongo. Satka. Satka. Tekrar Drongo. Marc Bola. Dybala'nın önünde aldı. Bukayo Saka. Helikopter. Saka. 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 Bukayo Saka. Dybala'nın müthiş arapası veriyor. Ve işte gol.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-three minutes is number seventeen, Bukayo Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka.
Kaleci açtı. Kane aldı. Bir dakika, şu an iki dakika oldu. Maç izledim. Çok ses var. Yeah. Kane verdi Bukayo Saka. Bukayo Saka. Dybala. Dybala Bukayo Saka. Paslaşması Kakaderes. Kakaderes. Almaya bak. Messi, Messi, Messi. Messi. Aldı. Messi. Erol Bulut. Erol Bulut. Erol Bulut. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Dybala. Erol Bulut. Erol Bulut.
There will be one minute added time.
İşte ya. Pardon, yanlış oldu.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break.
Evet arkadaşlar.
Let's keep this up.
Merhaba. Evet. Enes. Emre Kılınç. Emre Kılınç Estova. Estova, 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 Estova. Sağ kanattan Estova, Estova, Estova. Lynch. Emre Kılınç. Van Dijk. Van Dijk aldı verdi Estova'ya. Estova. Estova. Lynch. Lionel Messi. Messi verdi. Korner. Korner. Bu arada kornerde bir taktik keşfettim. Sağ ayakla yapacağım. Mesela oyuncunuz kornerde bu şekil olması lazım. Kalenin arkasında olması lazım. Bu şekil böyle olması lazım. Altı tıklıyoruz. Altı tıkladığımız anda şu şekil faul sonu bir şey yazılı olmadı. Kokoderes, Kokoderes uzaklardan düştü. Kokoderes! Kokoderes! Ay! Golcü defans! Kokoderes! Oh! Uzaklardan müthiş bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-five minutes is number twenty-two, Caceres.
Müthiş. Kokoderes! Wow!
Caceres. Caceres.
Geldi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
İki. Mustafa. Mustafa. Mustafa.
Lamine Yamal aldı.
The goal scorer for Galatasaray after eighty minutes is number twenty-one, Paulo Dybala. Paulo Dybala. Paulo Dybala. Substitution.
Lamine Yamal verdi Messi'ye. Messi verdi Estova. Estova ona yetişir. Estova aldı onu. Estova verdi Messi'ye. Messi. Messi vursana artık.
There will be three minutes added time.
İçeriye girebilir. Oğuz. Oğuz. Tek. Oğuz. Oğuz. Maç bitiyor. Sıfır. Uh. Ee, bir dakika bir şeye bakıp e, ondan sonra video kapatacağım. Aa, Fener yine ikinci lan. Oha. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Beşiktaş dört. Aa, Gaziantep'le oynayacağız. Gaziantep değil mi lan bu? Gaziantep mi? Bir dakika bakmam lazım benim ona. Sabit kapı. Bakayım. Aynen Gaziantep'miş. En çok gol Fener lan. En çok gol Fener'den Talisca on altı gol. Benden Mar Omar on iki gol. Lamine Yamal on gol. Messi sekiz gol.
Bu kadar. En çok asist ben. üç de ben. Messi birinci sırada sekiz asist. Dybala ikinci sırada beş beş asist. Lamine Yamal üçüncü sırada beş asist. Başka var mı bizden? Oha, iki tane daha var bizden. Vinicius Junior üç asist. Foden üç asist. Başka yok. Çok iyi lan. Bir dakika, en çok asist. Ha, tamam, en çok asist de biz zaten. Öyle. Of, bir dakika, şuradan ödülleri de alalım. Ee, bir sonraki bir dakika maç günü on altı. Hani daha çok bir şey değişmemiş. Hani maç maçı sıfırlamayacağım. Hani ligi. Ligde şampiyon olmayı yönüne gidiyorum şu an. Ee, ben bir sonraki video belki lig olabilir. Yine e-futbol maçı. Brawl Stars olabilir. Ya da bakayım başka. Ee, kayıt devam ediyor değil mi? Bakayım. Aynen. Ee, az önce e, çıkmaya çalıştım da olmadı. Oyuna bakamadım. Brawl Stars oynayabilirim. Öyle her böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız daha kanalı yeni açtım. Lütfen abone olun. Like atın. Başka ne var? Neyse ya, siz istediğinizi yapın. İster abone olmadan izleyin. İster like atmadan izleyin. Görüşürüz. Lan, lan yanlışlıkla maça giriyorum. Görüşürüz. Lan video bitmiyor.